Bavulumdaki kırık fincan. Günlerden bir gün yamacın dibindeki küçük kasabaya, kasaba sakinlerin şimdiye kadar hiç görmediği farklı bir ıçka geldi. Kasabanın bu yeni konuğu oldukça yorgun, üzgün ve hatta biraz da korkmuş görünüyordu. Kalan son gücüyle de peşinde kocaman bir bavulu sürüklüyordu. Merhaba, çok yorgun görünüyorsun. Bavulunda ne var? Bavulumda mı? Hmm, bavulumda güzel bir fincan var. Fincan mı? Ama bu bavul bir fincan için çok büyük. Evet, bence de öyle. Ama neyse ki bavulumda sadece fincan yok. Fincanımın üzerinde koyabileceğim ahşap bir masa ve oturup çayımı içebileceğim bir sandalye de var. Ne yani? Şimdi bu bavulda bir masa ve bir sandalye mi var? Oldu. Sonuçta bu onun bavulu. İçinde ne olduğu bizi ilgilendirmez. Gerçekten mi? Bir masa ve sandalye. Bu küçücük bavulun içinde. Evet. Üstelik çayımı demlediğim mutfağım ve küçük ahşap kulübem de bavulumda. Anlayacağınız tüm evim bu bavulda. Sadece bu kadar da değil. Evimin bulunduğu ağaçlarla çevrili rüzgarlı tepe, bulutsuz günlerde görünen deniz. Hepsi bu bavulun içinde. Ama şimdi biraz dinlenmem gerekiyor. Çok ama çok uzun bir zamandır yollardayım. Öyle uykusuzum ki birazcık olsun uyumam lazım. Ne kadar değişik biri. Daha önce onun gibi birini hiç görmedim. Bence de öyle ama şimdi bırakalım da biraz dinlensin. Bence ona hemen güvenmemeliyiz. Bavuluyla ilgili doğru söylediğini nereden bileceğiz? Hmm. Bunu anlamanın bir yolu var aslında. Bavulu kırıp içine bakmalıyız. Acaba bütün o saydığı şeyler gerçekten bavulunda mı? Belki de tilki haklıdır. Doğruyu söyleyip söylemediğini bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, öyle bir şeyi yapmamalısınız. Bu onun bavulu, bizim değil. Ama tilki ve minik kuş tavşanı dinlemediler ve bir kay- kaya parçasıyla bavulu kırıp açtılar.
İşte gördünüz mü? Kırık bir fincan ve eski bir fotoğraf. Bize yalan söylemiş. Hmm, aslında yalan söylemiş sayılmaz. Valizinde bir fincan olduğunu söylemişti. Evet, siz ona inanmayıp bavulunu kırdınız. U- uyanınca bizim hakkımızda kim bilir ne düşünecek. Bu sırada kasabanın yeni misafiri uykusunda sayıklıyor. Huzursuzca kıpırdanıyor çünkü rüyasında sürekli koşuyor. Birilerinden kaçıyor, saklanıyor, dağları aşıyor. Derin, uçsuz bucaksız sularda sürükleniyor. Rüyasında bile bavuluna sımsıkı sarılıyor. Asla elinden bırakamıyordu. Sahip olduğu tek şey bu bavuldu. Ama uyandığında bavulu, bavulu yanında yoktu. Peki, peki ama neredeydi? Telaşla etrafına bakınırken birden kasaba sakinlerinin yaptığı şeyi gördü. Masası, fincanı ve evi karşısında duruyordu. Bavulunu kırdığın için özür dileriz. Elimizden geldiğince tamir etmeye çalıştık. Bavulundaki fotoğrafı gördük. Rüzgarlı tepeleri evini sana getirmemi getirmeliyiz belki ama. Senin için yeni bir ev yapabiliriz diye düşündük. Umarız beğenirsin. Çok ama çok teşekkür ederim. Bu ev çok güzel, harika. Ama bir şey eksik. Üç fincana daha ihtiyacımız var.